Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir alışveriş videosu çekeceğim. İsterseniz başlayalım. Burada ilk önce Laura Betty'nin açayım şöyle. Hı, öyle açtığımızda bir pudrası çıkıyor. Trans transparan pudra değil. Bu hani güneşlendiğimiz zaman cilt cildimizin rengi şöyle oluyor. Onun için eğer güneşlenemediysek bunu kullanabiliriz. Yine Face Body'nin Strawberry, Strawberry bir e, şurup geli var. Bunu yüzümüze uyguladığımızda banyodan, banyoda yüzümüzün kirleri çıkıyor. Yani o beyaz kirlerimiz. Yüzümüz bembeyaz oluyor. Yine Nivea'nın Happy Time, yani Mutlu Vakit isimli portakallı ve sütlü bir geli çıkıyor. Ha. Ben onu açıyorum. Ay, açamadım. Her neyse, kokusu yine portakal ve e, süt, çok güzel. Geldik şuna. Saç açıcımız. Bu Morphos'un multivitamin kompleksli saç açmak için kullanılan. Saçımıza bunu uyguluyoruz ve saçımızı açıyoruz. Hani öyle açma fönüyle ve saçımız mükemmel dümdüz oluyor. Bunların ürünlerimiz dört taneydi. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.